Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni çantamla sizleri karşılıyorum. Yine bir marka çanta çalıştık. Benim için çok zevkli oldu. Hatta dedim ki şeker tadında oldu. İsmini de şeker koydum. Her çantama isim veriyorum biliyorsunuz. Bu çantamın ismi de Şeker. Şeker gibi oldu çünkü. Şimdi şöyle göstereyim size. İki kalıp halinde, yani iki parça halinde ördüm ben bunu. Zincir çekmesini biliyorsanız siz de yaparsınız. O derece kolay bir çanta. Videoda da zaten çok ayrıntılı bir şekilde anlattım. İki parçayı sonra birleştirdim. Birleştirdikten sonra da şu gördüğünüz yan püsküllerini yaptım. Orijinalinde bu yan püskülleri tamamen siyah. Tamamen sarı. <laughs> Siyah nereden çıktı? Şimdi <laughs> tamamen sarı. Ama ben hani böyle renkliliği sevdiğim için ben biraz içerisindeki renklerden ilave etmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha kanalımda farklı farklı videolar da var. Bakarsınız ilginizi çeken bir çanta modeli olabilir. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğen ve yorum önemli. Algoritma açısından önemli. Takıldığınız yeri yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da Instagram'da kendime giden yolda yine sizlerle birlikte olabilirim. Hadi geçiyoruz şimdi yapımına. Çantamızı örmeye başlıyoruz. Çantada ben kağıt ip kullandım. Kağıt ipimi de şöyle iki kat olarak hazırladım. Daha sıkı ve daha tok durması için sert olmasını istiyorum ben. Onun duruşunu o şekilde kafamda öyle planladım. Ondan dolayı siz isterseniz tek katta yapabilirsiniz. Şimdi bu pembeden biliyorsunuz çok az öreceğiz. 4 sıra gibi. Mavimiz ve sarımız. Toplam ne kadar kullandığımı da videonun mutlaka açıklama kısmına yazarım. Şimdi ben ipimi her zamanki gibi aşağıya gönderiyorum ve başlıyoruz. Şu şekilde iki kat. Bu arada da tığım 4 numara. Yani ipinize uygun bir tığ tercih etmeniz gerekiyor. Sonuç bu zaten. Şimdi ilk önce hemen ne yapıyoruz? Başlangıcımızı yapıyoruz. Şu şekilde bir başlangıç yapıyorum. Ben her zaman aynısını yapıyorum biliyorsunuz. Buradan alttan geçirip tekrar göstereyim hadi bilmeyenler için. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. İpimi bir kat geçiriyorum. Ondan sonra bir zincir çekiyorum şu şekilde ve bunu sıkıyorum. Bunu da ben sayı olarak saymıyorum. Şimdi düğüm yaptığım için başlangıç noktam çünkü. Toplamda ben 50 tane zincir çekeceğim şimdi. 50 zincir çekiyoruz. Şimdi tabii şunu var, iki kat olduğu için özenli almanız gerekiyor. 4, 5, 6, 50 tane zincirimi çektim. Şimdi sık iğne yapıyoruz biliyorsunuz. Hemen dibine değil yanına batıyoruz. Bu durumda benim toplam 49 tane sık iğnem olması gerekiyor. Ama ilk sıradaki sık iğnemi ben normal bildiğimiz şekilde yapmıyorum. Özellikle kağıt ipte. Çünkü istediğim güzellikte durmuyor açıkçası. Bir de bir açılma söz konusu oluyor. İpimi şöyle ters çeviriyorum. Ters çevirdim ve altlarına normal sadece ters çevirerek sık iğne ilk sırada yapıyorum. Sonrası gene aynı şekilde normal olacak. Toplam ipimi çevirdiğim için 49 tane sıra başına kadar sık iğnem olmuş olacak. Toplamda 49 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Her sıranın başında gelince bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Ve tekrar devam ediyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Toplam yine 49 tane olacak. 50 zincirle başlamıştık biliyorsunuz. Bu şekilde her sıra başına bir zincir çekerek devam edip toplamda 17 sıra hazırlıyoruz. Sonra 17 sıra sonunda ipimizi değiştireceğiz. Pembeye geçeceğiz. Pembeyi nasıl eklediğimizi, yani ip geçişini nasıl yaptığımı size o zaman anlatacağım. 17 sıramı tamamladım. Sonuncu sık iğnemi size göstermek için, ip geçişini göstermek için bekletiyorum. Beklettim daha doğrusu. <laughs> Şimdi son sık iğneme battım. Çıkardım. Tığımda iki tane ipim varken şimdi benim pembeye geçmem gerekiyor. Şu şekilde çıkartıyorum. Hemen pembe ipimi alıyorum. O da tabii ki benim iki kat üzerine yaptığım için. Hemen ilk önce bir zincir çekerek düğümümü atıyorum şu şekilde. Kilit yapmış oldum yani. Kilidimi yaptım. Tığımdan çıkartıyorum. İki tane halkama geldim. İplerime geldim. Sık iğneyi tamamlamak için pembeyi sarıların içerisinden benim geçirmem gerekiyor ve geçiriyorum. Sıramı tamamlamış oldum. Yani 17 sıra sarıyı tamamlamış oldum. Şurada bir bolluk oluyor. Ona dikkat edin. Şuradan çekin. Sonra ipleri keseceğiz. Ah, yanlış yere çekiyorum. Bir saniye. Evet. Şu şekilde sıktım. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bir sıra pembe olarak devam edeceğiz. Sonra turkuaz yeşiline geçeceğiz. Evet.
Bir sıra pembemizi tamamladık. Son sık iğnedeyim. Şimdi artık mavi ipe geçişimizi yapacağız. Yine aynı şekilde ipimde iki tane halkam var. Öyle düşünün. Hemen maviyi elime alıyorum. Bu da tabii ki iki kat. Siz tek katla yapabilirsiniz konuştuğumuz gibi. Yine düğümümü yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Şu şekilde düğümüm oldu. Daha sonra tığımı aldım. Sık iğnemi tamamlamam gerekiyor. Tamamlamayı da tabii ki içinden geçirerek yapıyorum. Sonra şuradaki boşluk, bolluk daha doğrusu olmasını istemediğim için şöyle bırakayım da öyle yapayım istiyorum. Evet, sıktım. Şimdi elimde tekrar bir zincirimi çektim ve örgümün yönünü hemen döndüm. Sık iğnelerimi yapıyorum. Çift almaya tabii ki bunda da ona dikkat edeceksiniz. İpi tek almayacaksınız. Şöyle gergin olunca daha rahat yapılıyor. Toplamda 7 sıra yapacağız. 7 sırada mavimiz olacak. 17 sıra sarı yaptık. 1 sıra pembe, 7 sıra mavimizi yapıyoruz. Şimdi ben bu pembe ipin kesimini de size göstereyim. Burada işi yok çünkü onun işi bitti. Şöyle biraz alttan çekiyorum. İki kat olduğu için ben düğümümü atıyorum. Tek kat olursa şu kenardan daha önceki yaptığımız gibi içine yedireceksiniz. Daha sonra bunları tabii ki ayarlayacağız. Mavi sıramı tamamladım. Son sık iğnemdeyim. Şöyle gördüğünüz üzere son sıramda hemen pembe ipimle geçiş yapacağım. Size tekrar göstermek istiyorum. Bir zincirimi çekip düğümümü yapıyorum. Ardından son sık iğnemi yapmak üzere geçişimi yapacağım. Bir zincirimi çekiyorum ve bir sıra pembe hazırlayacağım. Şöyle göstereyim size. 17 sıra sarı yaptım. Bir sıra pembe yaptım. Turkuaz yeşilimi 7 sıra yaptım. Şimdi bir sıra pembe geçeceğim. Ondan sonraki sıramda da 17 sıra yine sarı olmuş olacak ve bir parçamı tamamlamış olacağım. 17 sırada sarımızı yaptık ve bitirdik. Artık bitti. Bundan sonrası artık dikime geçeceğiz. Ama tabii bir parça daha yapacaksınız. Şöyle ben göstereyim size. Ben hazırladım. Siz de bunun aynısından bir tane daha öreceksiniz. Şimdi çantanın yönü bu şekilde olacak. Yüz kısmı, onu demek istiyorum. Hani böyle yan ördük ama <laughs> Şimdi ölçülerini hemen size söylemek istiyorum. Boyu kaç santim olmuş? Boyu 39 santim. Eni 35 santim. 39'a 35 bir çanta örmüş olduk. Bu arada benim kargom da yetişti. Size gösterememiştim. Şöyle ahşap çanta tutacağı aldım. Çok şık olacağını düşünüyorum. Ben açık rengi tercih ettim. Bunların koyuları da var. Siz dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Evet, şimdi nasıl dikiyoruz? Hemen başlayalım. Bu parçamı da elime alıyorum. Bu arada ipimi sonlandırmadım. Bakın şu baştayım. İp sonlandırmadım. Çünkü tığımla birlikte dikeceğim. Şöyle yapıyorum. Şöyle bir düzelteyim elimle. Hemen onun altına alacağım örgümün. Nasıl birleştirdiğimi de göstereyim size. Çok şık bir çantamız olacak. Tığla birleştirmek istedim. İğne olayına girmek istemedim. İğne de olabilir tabii ki. Şöyle gözüküyor mu? Tam ekrana gözükmüyor ama hayal ediyor musunuz? Evet. Şimdi evet. İpimin sıramın başındayım. Şöyle gördüğünüz üzere. Yine iki kat ipimle birlikte. Hemen başlangıç noktasından şöyle bir giriş yapıyorum. En tepesinden. Tek hamlede çıkıyorum. İlmek kaydırma gibi. Yani sık iğne yapmıyorum. Hep başların yerleri zaten belli. Bakın şuradaki şu noktadan. Noktam yine belli. İçinden ipimi geçiriyorum ve şöyle tutsam daha iyi olacak sanki. Ve geçiriyorum. Batıyorum. Birinci çantamın ön yüzünü aldım. Arka yüzünden şuradan giriş yaptım. Zaten ölçüler aynı olduğu için hiç tuttu, tutmadı, büyük geldi, küçük geldi problemimiz yok. Bu şekilde birleştirirseniz görüntüsü de güzel oluyor. Biraz yaptıktan sonra size göstereceğim. İşte ben tabii biraz bu şekilde zorlanıyorum. Aslında bu kadar zor değil. Çünkü elinize alıp öreceksiniz o zaman. Şimdi biraz ben uzakta kalıyorum doğal olarak. Yine devam ediyorum. Başları batıp tek hamlede çıkışlarımızı yapıyoruz. Şuradan gireyim.
Evet. Şimdi çift kat, çift kattan geçiş yapıyorum. Bakın şöyle V şeklinde gayet güzel, şık duran bir şey olmuş oldu. Bağlama yöntemimiz olmuş oldu. Bu 3 bölgeyi, yani 3 sıramı şey yapacağım. Buraya da çünkü <laughs> çantanın sapları gelecek. Bakın göstereyim şöyle bir ya, şöyle bir bakalım. Evet, böyle olacak. Biri buraya, biri arkasına gelecek tabii ki. Dikerken de şöyle diksem ya da şöyle mi diksem. Ama böyle dikmeliyim. Böyle olmalı, evet. Bu şekilde önlü arkalı sonra dikeceğiz. Şimdi birleştirelim, tekrar bir araya geleceğiz. Çantamızı diktik, hazır artık. Şimdi çanta sapını yapacağız. Bir de şu yanlardaki püskül olayımız var. Şöyle bir bakın isterseniz. Bir de ben şunu yaptım. Şu şekilde size gösterdiğim gibi birleştirdikten sonra şu kalan baş kısmının üzerinden bir sıra sık iğne geçin. Daha güzel duruyor. Onu göstermedim. O zaten basit bir şey. Normal sık iğne geçeceksiniz, o kadar. Şimdi şu saplarımız var. Sapı şu şekilde nasıl dikeceğimizi göstereceğim. Ama öncesinde bir şeye bakalım. Püsküllerimize bakalım. Püsküllerimizi yapalım. Şimdi normalde orijinalinde püsküller sadece sarı. Şimdi ben şöyle düşündüm. Sarı ağırlıklı gideyim ama aralara da pembe ve maviden koymak istedim. Bu tabii ki tercih sizin. İsterseniz orijinali gibi yapın, fark etmez. Şöyle 11 santim uzunluğunda şeylerim var, çubuklarım var. Hemen şimdi onu size birkaç tane göstereyim. Sonrası zaten çok basit. İstediğiniz sıklıkta siz de yaparsınız. Şöyle hemen en başa geldim. Şu şekilde bir düzelteyim. Yine görenleri mest edecek olan bir çanta oldu. Şimdi elimde püskülüm. 2 numara bu arada. 2 ya da 3 hangisi uygunsa diye baktım. Ama 2 sanki işimi görecek gibi. Şu şekilde alttan aldım. Bir tanesini zincir çeker gibi içinden geçiriyorum. Şöyle. Ve sıkıyorum. Bunları siz bu birleşme noktalarına istediğiniz kadar yapın. Yani sıklığını istediğiniz ölçüde kendiniz ayarlayın. Bir de şu üçü deneyeyim. Daha mı iyi çekecek? Şöyle alttan, evet, üçle daha iyi oldu açıkçası. Hemen birini geçirdim.
Şöyle şöyle püsküllerimiz olacak. Bir tane hadi mavi atalım. Şuraya. Yani ben çeşitlilik, <laughs> renkliliği sevdiğim için kendime göre ayarladım. Ama orijinali biliyorsunuz sırf sarı. Yani tercih sizin. Yani böyle de fena olmuyor aslında. Yani sarı ağırlıklı gidip bu kadar herhalde görmeniz yeterli. Bunu bu şekilde sıklık oranını ayarlayın ve yapın. Şimdi gelelim şu dikme olayına. Bunlar böyle. Bunları tamamlayacağız. Son sonucu ben size yine göstereceğim tabii ki. Şöyle aldım. İğnem nerede? Şöyle bir iğne kullanıyoruz. Bunu biliyorsunuz tüm videolarda aynı. Ben iki kat yaptım. Düğümümü attım. Şu duruş iyidir. Şöyle düşünüyorum ben. Yani şuraya diyorum. Komple içte olacak şekilde mi ya da şöyle mi? İki tık çıksın mı? Evet, sanki böyle daha iyi oldu. Evet, buradan başlayalım. Şimdi dikmeye tabii ki içten hemen geçireyim. Zaten delikli biliyorsunuz ama şu baştan geçirdim. Dur bakayım bir nereden kabul edeceksin acaba? Çok merak ediyorum. Şuralardan geçirmeliyim ama çok sıkı. Şuradan dikeceğiz. Şöyle. Ben şu şekilde yani dikey dikey gitmek istiyorum. Çünkü modele de o uyuyor açıkçası. Hemen alttan görünmeyecek şekilde yapıyorum. Evet. Harika. Noktalarımızı anladık. Şimdi ikinci noktadan geçiş yapacağım. Biraz sıkı tutuyorum ben. Bakın sıktığım zaman daha iyi gerdirmiş oluyoruz. Yine alttan geçişimi yapıyorum. Bu şekilde dikeceğim. Yani yapacağım hiçbir şey yok. Girişlerimi yapıp bu şekilde yani üstten alta şeklinde. Çünkü zaten çantanın yönü de bu şekilde olduğu için daha güzel duracaktır. Püsküllerimi de hazırlıyorum ve tekrar karşınıza son halini göstermek üzere geliyorum.